Aman para kaybetmeyelim, maçları izleyip eğlenelim. Doktor bize sahip çık, sakın üzülmeyelim.
Selamlar değerli Better T V dostları. Enteresan bir hafta içi geçirdik değil mi? Barcelona ve Paris yenilmelerine rağmen yarı finale gittiler. İki maçta üst sonuçlandı. Yüzler güldü. Bayern Münih ve Real Madrid iki maçta da hiç galibiyet alamayarak elendiler. Çarşamba günü bu maçlarda üst bitti. Bu hafta belli ki Avrupa'da üst haftası oldu. Goller kazandırdı. Basketbolda da enteresan işler çıktı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale çıktı ve İspanyol Tenerife'nin rakibi oldu. Euroleague'de ise Real Madrid İspanya'da Paris'e yenildi ve çeyrek finalde Fenerbahçe'mizin rakibi Paris oldu. Fenerbahçe lig zamanı içeride ve dışarıda iki maçta da Paris'i yenmişti. Şimdi beş maçlık çeyrek final serisini merakla bekliyoruz. Evet, bu kısa özetten sonra hafta sonuna gelelim. Arkadaş, size üç maç çıkardım Türkiye'den. İlk maçım cumartesi öğlen seansında İstanbul'da Kasımpaşa golcü kimliği ile bu seneye damga vuran takımlardan biri oldu. Galatasaray ve Fenerbahçe'den sonra ligin en çok gol atan üçüncü takımı konumundalar. İç saha performansı da gayet istikrarlı ve son dokuz maçın hepsinde gol bulmayı başardılar. Bu dokuz maçta misafirlere tam yirmi gol attılar. Ben Sivas maçında da rakibe gol veya goller atacaklarına inanıyorum. Lakin Sivas'ın yeni yıldan beri gol yemediği maç hiç olmadı. Öte yandan Sivas'ta can derdinde, düşme potasının içinde duruyor. Üstelik bir maç daha fazlası var. Artık her maç Sivas için final niteliğinde. Ya hep ya hiç misali saldırıp goller bulmak zorundalar. Ben Sivas'ın bu telaşlı futbolunun hatalar getireceğine inanıyorum. Paşa da gol bulur, Sivas da gol bulur. Karşılıklı gol alıp maçı keyifle izleyeceğiz. Öğlen dört seansında Trabzon tarafında olacağım. Adana Demir artık maalesef maçlara formaliteden çıkıyor. Oyuncu deneniyor. Forma şansı bulamayan isimlere şanslar tanınıyor. Her maç bir ders gibi antrenman maçlarına çıkılıyor. Hal böyleyken Trabzon gibi bir rakip kaleyi darmadağın eder. En az üç gol atmasını beklediğim Trabzon galibiyetiyle de kuponlarda yer alabilir. Resmi iddaa bayilerimizden birinde Trabzon galibiyeti için çılgın bir oran sunulmuş, muhtemelen sınırlı sayıdadır ve yakında kapanabilir ama açıksa maç sonu iki alın hemen bu orandan. Eğer ki kapanmışsa o zaman Trabzon kazanır ve iki buçuk üst alıp yine kazanabiliriz diye düşünüyorum. Ama üç gol ama beş gol, onu da sizin şansınıza bırakmak istiyorum. Doğa.
Göztepe Beşiktaş maçına hiç girmek istemiyorum. Çünkü lig bitiyor neredeyse, hala takımları çözemedik. Göztepe desen içeride aslan, dışarıda kedi. Sadece deplasman puan durumu dikkate alınsa Göztepe küme düşerdi. Ama tek galibiyetini de Beşiktaş'a karşı aldı. Hadi buyurun bakalım. Ayrıca hafta içinde Türkiye Kupası yarı final maçı var Göztepe'nin. Akılların o maçta olması çok muhtemeldir. Hatta belli ölçüde rotasyon bile görebiliriz takımda. Diğer tarafta Beşiktaş desek takımın maç seçtiği aşikar. Önce bu maçı seçip seçmediklerini bilmek lazım. Hedefte kalmadı Avrupa. Zaten erken bitti. Türkiye Kupası'ndan da yine Göztepe'ye elendiler. Tek ihtimal ligi dördüncü tamamlayıp seneye Avrupa'da olabilmek. Ama bu hedef Göztepe'yi yenmek için gerekli konsantrasyonu ve hırsı getirir mi bilemiyorum. Ben üst oynayıp çekilelim diyorum. Hatta combo yapalım, karşılıklı gol var ve üst alalım, orana gidelim bari. Değerli dostlar, hepinize bol şans dileyerek sözü profesöre bırakıyorum. Hoşça kalın.
Selam dostlar, nasılsınız bu hafta sonu? Kasalar sağlamdır umarım. Ben de Almanya Bundesliga çalıştım sizler için. Kağıtlar, kalemler hazırsa başlayalım. İlk maçım Şampiyonlar Ligi bileti peşinde olan Leipzig olacak. Ligin bitimine son beş maç kaldı ve takım vites yükseltti. Son iki maçını toplam altı gol atarak kazandılar. Cumartesi günü evlerinde yine çok gol atarak kazanmalarını ve Avrupa potasındaki yerlerini pekiştirmelerini bekliyorum. Rakip Holstein ise ligin dibinde ve artık kurtulmak için ümit kalmadı denebilir. Küme düşme playoff oynamak için bile dört puan fark oldu Heidenheim'le aralarında. Bu da iki maç demektir ve kalan maç sayısı da beş zaten. Holstein'ın açık futbol oyunu golleri de beraberinde getiriyor. Maçı çirkinleştirmeyen, sıkmayan, keyif veren bir oyun tarzları var. Buna göre Leipzig kazanır ve üst olur kombosu harika bir seçim bence. Yapıştırın gitsin. Diğer bir maçta Bayern Münih tarafında ve goller bekleyen bir seçimim olacak. Münih trajik bir şekilde hiç beklemediği yerde Avrupa'dan elendi. Bu acıyı affettirmenin tek yolu bu hafta Heidenheim'a gol olup yağmak. Münih ligde oynadığı yirmi dokuz maçın on sekiz tanesinde üç ve üzerinde gol attı. Inter defansından sonra bu rakip hafif gelecektir. Bu sebeple çok gol bekliyorum.
Heidenheim ise düşme potasında. Bu sene ligin yanı sıra Avrupa Konferans Ligi'nde oynamak onları çok yordu. Zaten bu süreçteki puan kayıpları yüzünden şu anda düşme potasındalar. Avrupa maçları bittikten sonra ligde daha düzgün oynamaya başladılar. Ama yine de Bayern Münih'e kafa tutacak seviyede değiller. Bu maça Bayern Münih tek başına üç gol atar bahsi almak bence en mantıklı hareket olacaktır. Bu arada ikili rekabete ne kadar bakarsınız bilemiyorum. Doğru bir istatistik olur mu ona da emin değilim ama yine de aralarındaki maçlara bir bakarsak handball maçları gibi goller olduğunu görüyoruz. Artık kaç gol beklemek isterseniz o baremden alın bir kupon, izlemesi çok zevkli olacak eminim. Değerli dostlar, fazla zorlamadan iki seçim ile bu hafta kasamı katlamayı düşünüyorum ben. İki seçimi de sağlam görüyorum. Sizlere de bol şans dileyerek sözü aramıza yeni katılan Sinyor Kerim'e bırakıyorum.
Salve amici, sono il signor Kerim, ti darò due partite oggi. Efendim, Türkçe mi devam edeyim? Peki öyle olsun. Nasıl isterseniz istediğiniz lisanda anlatabilirim. Öğleden sonra İtalya'da ligin dibini ilgilendiren bir maç seçtim. Empoli ve Venezia ikisi de aynı puanda ve birbirinin rakibi konumundalar. Bir üstlerinde Lecce var ve maçını bir gün önce oynuyor. O maçta kaybedilecek puanlar bu maçın da iştahını etkileyecektir tabii ki. İtalya'da bir atasözü vardır. Derler ki Benefancula cedere sanculo, yani Türkçesi ya herro ya merro. Bu maçın telafisi yok. İki tarafta kazanmak için elinden geleni yapacak, savaşacak. Ancak bu takımların becerileri gol atmak üzerine değil de gol yememek üzerine gelişmiş. Venezia'nın son on beş maçının on dört tanesi alt bitmiş mi? Evet, bitmiş. Peki Empoli'nin son beş maçı alt bitmiş mi? Evet, son Napoli maçı hariç beş maçı da alt bitmiş. Daha ne konuşacağız ki? Ben daha ne diyeyim? Alt yazacaksınız tabii ki kupona. Başka bir alternatif düşünülemez zaten. Hı? Hadi bir maç daha Fransa'dan ekleyeyim size. Madem çok istediniz, Saint-Étienne can derdinde. Acil üç puana ihtiyacı var. Gol ve goller atmak üzere bir taktikle sahada olacaktır. Rakip Lyon ise golcü kimliğini her maçta bize gösteriyor. Son on maçının dokuzu üst ve karşılıklı gollerle bitti. Avrupa'da oynadığı çeyrek final maçlarının da ikisi de üst bitti.
Corno come standi Piaggio de Salva. Yani bu maça üst oynamayanı döverler. Anlaşıldı değil mi? Anlamayan var mı? Var mı? Yok, tamam, güzel. Herkese bol şans dilerim. Fazla abanmayın kuponlara.
Aman para kaybetmeyelim, maçları izleyip eğlenelim. Doktor bize sahip çık, sakın üzülmeyelim.